Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şuradaki gördüğünüz dağdan inip ay çıkıp geri aşağı ineceğiz.
Dağdayız. Önce şuraya gidelim.
Kazanana ise ödül, hediye.
Şurası biraz dolu. Şurası biraz dolu.
İlk önce arkadaşlar biz bir şuraya gelelim.
iPhone on bir Pro Max.
Şöyle arkadaşlar.
Aa bak Metin fırlattım kapat.
Ay. Oha.
Artık o doğaya karıştı.
Lipton. Rahmetli kapak olmayı severdi.
Dur kask yapayım sana. Sana kask yapayım gel.
Neyden?
Bundan.
Ay kask. Çok hadi at.
Topum hazır.
Ay.
Bak sana kask.
Ve arkadaşlar ilk önce biz bir şuraya çıkalım. Bu ağaç şey.
Şuradaki şelale, şelale
Şu gördüğünüz ağaç palamut ağacı.
Palamut ağacı. Yani bu
Şu gördüğünüz şelale, şu gördüğünüz doğa.
doğa.
Şu gördüğünüz de
Evet.
insan. İnsan. Şurası da arkadaşlar şuradan bir şey ne zaman çalıştıracağını bilmiyoruz. Şöyle arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar tehlikeli bölgelerden geçiyoruz. Şöyle şelaleyi de size yakından bir göster. Ve arkadaşlar her şey yalanmış.
Şey yalan.
Ya tüm şelale buradan geliyormuş arkadaşlar.
Tepeye çıkıp. <laughs>
Tepeye çıkmaya çalışacak mı ne?
Boru ne alakaysa artık bakalım.
Bu. E şöyle, şöyle arkadaşlar şurası da durun.
Tepede boru var.
Göstereyim. Şurası da manzara.
Dikkat et.
Şurada abim. Şöyle gözlüğü, gözlüğü.
Çok komiksin.
Şu pa palamut ağacını almaya çalışsam.
Dur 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 dur.
Abi dur, kamerayı tut.
Ne?
Kamerayı tut.
Hayır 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 hayır. Hayır vallahi düşersin hayır.
Dene bir sen. Ben burada oturacağım. Arkadaşlar şimdi o otururken ben kaçacağım.
Aa, altına yaptım.
Ondan sonra yarış başladı deyip hemen şey yapacağım. Şimdi şöyle abi sen hadi palamutları topla. Palamutları topla. Şöyle şelalenin güzelliği, insanların güzelliği, insanların Keçiören doğasının güzelliği ve abimi... Dur bir dakika lan. Abi bir dakika, ben mor bir şey gördüm orada. Mor bir şey var arkadaşlar. Tam dur.
Nerede?
Şurada dur.
Galiba götüm bir şey sürüyor ama.
Şurada mor. Şu tam dur. Dur bir dakika. Abi bir kafanı çek. Gözükmüyor ya. Arkadaşlar tam şu. Bir dakika abi kafanı çek. Tut. Şöyle arkadaşlar.
Metin.
Tam da şurada ve arkadaşlar biz hemencecik yarışımızı yapıp geliyoruz. Arkadaşlar biz hayır biz, biz seninle yarış yaptık ya.
Hadi yarış başladı.
Ya abim daha.
Metin kamerayı biraz kaldırır mısın?
<laughs>
Otur ne? Otur, otur, otur.
Dur dur ben diğer kedi, yavru olan kediye gideceğim. Çık çık. Şimdi marshmallow deniyoruz sizlerle beraber. Açıyoruz. Şöyle. Beğendim. Siz de alabilirsiniz.